Arkadaşlar ben Osman Hamdibey Ortaokulu sekiz B sınıfı öğrencisiyim. Bugün burada altı tane şişeyle sizlere deney yapacağım. İlk olarak bir tane birinci şişeye çok su doldurdum. İkinci şişeye birazcık daha, ondan birazcık daha az. Üçüncü şişeye birazcık daha az yaptım. Yani bunları hepsini gitgide gitgide azalttım. Ama altıncıya geldiğimde bomboş bıraktım bilerek. Sesin şiddetini sesi, sesi ölçmek için.
Arttırmak için.
Ondan sonra e, ilk olarak birinci şişeye yapıyorum. Sesin çok ince olduğunu duyuyorum. İkinci şişeye üflediğimde birazcık daha kalınlaştığını duyuyorum. Üçüncü şişede birazcık kalınlaşıyor. Üçüncü şişede birazcık daha kalınlaşıyor. Dördüncü şişede birazcık daha kalınlaşıyor. Şimdi boş şişeye bakıyoruz. Çok daha kalın olduğunu görüyoruz. Şimdi bunları vuracağım. İlk olarak e, ilk üflediğim şişeye bakıyorum. Yani buna, buna e, vuruyorum. Kalın bir ses çıkıyor. Sonra ikinci şişeye vuruyorum. Birazcık daha ince. Buna bakıyorum. Birazcık daha ince. Buna bakıyorum. Birazcık daha ince. Buna bakıyorum. Diğerlerine oranla çok daha ince. Sonuncuya bakıyorum. Bu da çok daha ince. Ee, şimdi bunu üfleyeceğim. Kalın. Vuracağım. İnce. Bunu üfleyeceğim. Birazcık daha ince. Vuracağım. Kalın. Üfleyeceğim birazcık kalın. Birazcık ince. Üfleyeceğim. İnce. Vuracağım kalın. İnce. Vuracağım kalın. Ve sonuncusuna geliyorum. Sonuncusuna üflediğim zaman çok ince bir ses veriyor. Ama vurduğum zaman kalın bir ses veriyor. Benim deneyim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.